Yüksek satış rakamları gördüğümüz 2025 yılının son ayına geldik. Şimdi size 2026 gelmeden gayrimenkul alım satım işlemlerinizi tamamlamanız için 3 önemli neden sayacağım. Birinci önemli nedenimiz, emlak rayiç bedelleri 1 Ocak 2026 tarihi itibariyle güncellenecek. Güncel değerler bu tarih itibariyle satış işlemlerinde kullanılmaya başlanacak. İkinci nedenimiz, maliyenin geliştirdiği yapay zeka tabanlı MEVO programı emlak satış değerlerini hesaplamada 1 Ocak 2026 tarihi itibariyle devreye girecek. Taşınmaz satış bedellerini ilan siteleri, rayiç bedeller ve banka değerleme raporları gibi birçok bilgi bankasından toplayıp emlağa uygun satış bedelini hesaplayacak. Üçüncü nedenimiz, Maliye Bakanlığı MASAK'ın yeni getirdiği düzenleme ile beraber 1 Ocak 2026 tarihi itibariyle EFT ve para transferlerinde açıklama ve beyan zorunluluğu gelecek. 200.000 TL üzerinde yaptığınız tüm işlemlerde beyan zorunluluğu yapmakla mükellef hale geleceksiniz.